Hocam bir dakika.
Usta.
Ne oluyor beyefendi?
Senin ne işin var burada?
Siz buraya giremezsiniz. Burası steril alan.
Ben de sterilim hocam. Bak bunu bile taktım kafama ya. Abdestimi bile aldım yani.
Mesut, böyle olmaz ama.
Biliyorum da hocam ya. 2 dakikacık be ha.
Tamam, uzatmayın.
Usta. <coughs> Bana bir şey olursa çoluk çocuk sana emanet, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Ya tamam. Çıkacağız inşallah hayırlısıyla da. Yani ne olur ne olmaz diye ben.
O kadar çocuk bir tek bana mı emanet edilir usta ya? Bana yazık değil mi ya?
Ne oldu, zor mu geldi?
Yani.
Tamam tamam, hadi çık dışarı, asabımı bozma benim, hadi çık.
Usta, usta. Dünyanın bin türlü hali var.
Ne lan bu?
Pamuk. Bu kardeşin senin namerde muhtaç eder mi? Etmez. Bu şurada dursun. Lazım olursa hocalar halleder. Yeri belli zaten.
Allah kahretsin. Allah belanı versin seni ben. Çık dışarı, çık dışarı hayvan herif. Reşat hocam, Reşat hocam nerede ya? Az alın bunu. Gelin ne olur gelin alın artık, ne olacaksa olsun ya. Ah.
Hocam, bu adam benim kıymetlim biliyorsun.
Ah.
Çıkışta sayacağım, eksik parça olmasın, tamam mı?
Çıkar mısın artık?
Eyvallah.
Hocam şunu da alır mısınız lütfen ya? Ulan kaçar maçar.
Ellerine sağlık teyze ya. Ben hayatımda böyle lezzetli lahmacun yemedim.
Yalnız hamuru biraz sert olmuş. Çok pişti herhalde.
Vallahi benimki de yanmış. Hatta bak şuraları falan kapkara yani. Bak bak. Gördün mü?
Gitmeyin teyzenizin üzerine çocuklar. Görünmez kaza bu.
Değil mi Hüsnü? Adı üstünde görünmez işte. Görmedim ben de.
Hadi görmedin. Kokusunu da mı almadın Nazike? Yemeği yaktın israf. Elektriği bozdun masraf. Ben ne yapacağım seninle ya? Safi zararsın.
Elektriği ben bozmadım bir kere. Elektrikçi bozdu.
Bir de utanmadan cevap veriyor ya. Yemin ediyorum ağzına vuracağım şimdi ha. Ben elektrikçi falan tanımam Nazike. Ben seni bilirim. Yarın bu sofrada yemek olacak. Elektrik de yapılmış olacak. Ama hata bende tabii. Fazla yükleme yaptık. Sen kim, Suat kim?
Ah annem ah.
Açmayın şu konuyu. Vallahi özledim. Burnumda tutuyor ya.
Şimdi şurada olsaydı, yanı başımızda.
Kokusunu bile özledim ya.
Hele kahkahası. Evi çınlatırdı böyle evi.
Abi bir hediye yapalım anneme be. Aslında en çok çiçek sever.
Böyle bir gelsin çiçeklerle karşılayalım onu. Sevinmez mi ha?
Ya sevinir ya.
Ha.
O böyle mutlu olunca nasıl da belli ediyor değil mi? Seviyorum annişimi ya.
Sesini duyalım yemekten sonra, özledik ya. Ha? Arayalım, arayalım.
Evet, evet, evet.
Evet evet, iyi oldu.
Özledik değil mi baba?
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 Hüsnü?
Baba?
Aa.
Baba ne oluyor ya?
O kadar güzel bahsettiniz ki halinizden. Bir tuhaf oldum ya. Hayır gittin. Kal 3 gün. Dön. Ne oluyor yani bir iki hafta?
Ay sen annemi mi özledin?
Ben de anlamadım. İnsan başına gelmeyince anlamıyormuş. Özlüyormuş demek ki.
Abi. Babam ağlıyor ya.
Baba dağıtıyorsun bizi, yapma ya vallahi.
Domates ver domates.
Ama sen ağlarsan ben dayanamam ki. Hep ağlarım.
Babam benim ya.
Çocuklarım, yavrularım. Oh, evlat kokusu.
Al Suat'a. Gel kız artık. Ayarlarımız kaçtı, gel artık.
Bu ayranı kim yaptı? Bu ayranı sen mi yaptın?
Ben.
Ya biraz daha yoğurt koy be, yoğurt, yoğurt. Tamam evladım, tamam. Ağlamayın artık ne olur evladım.
Ay benim sinirlerim bozuldu ya.
Ya birimiz dursak duracağız da duramıyoruz.
Oğlum sen niye ağlıyorsun ha? Ağlama artık oğlum.
Önce sen dur baba.
Evet baba sen dur ya.
Yeter be! Yeter! Yeter! Yeter!
Çocuklar bayağı iyi çalıştı. Sancar'ın kaçış güzergahını belirledik yani.
Bravo Aylin.
Sağ olun müdürüm. Evet, görüntü ekranda.
Ne bu şimdi?
Aylin,
Vallahi anlamadım.
kamera görüntüsü bu muymuş?
Hangisi Sancar acaba?
Aylin hadi kızım.
CD çıkmıyor. Açılmıyor, ne oluyor anlamadım ki.
Usta, bu sana tanıdık geldi mi?
Yok usta, nasıl gelsin yani?
Aylin, bunu mu izleteceksin bize?
Bir saniye müdürüm, çıkartayım.
Hem ne videosu ki bu? Ha?
Vallahi ben de anlamadım müdürüm.
Ya bu araya karıştı. Ha? Oh çıktı.
Şş, neymiş?
Ben söylemeyeyim ya.
Ver bakayım şunu bana.
Hüsnü Çoban kolonoskopi incelemesi.
Kolonoskopi mi?
Ne?
Öyle yazıyor.
Aylin?
Yani şimdi kurye getirdi, hastaneden yolladılar. Ben böyle acele ettim, karıştı.
Yani biz şimdi şeyi mi izledik?
Tamam müdürüm, tamam,
yani Hüsnü'nün...
Aynen öyle müdürüm.
Müdürüm çok affedersiniz.
Hüsnü abi.
Ay Aylin, Aylin bir süre gözüne görünme. İzin al sen, izin, kaybol buralardan.
Merhaba Rıza Müdür. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Öncelikle herkese teşekkür ederim. Gerçi bizim istihbarat olmasa operasyonu nasıl yapardınız ayrı konu.
Abi çekilsene şuradan.
Ali!
Fazla vaktimiz yok. Sadede gel sözü. Evet.
Ben bu akşam gidiyorum. Veda etmeye geldim. Bir de Selin. Mümkünse seninle bir dakika özel konuşmak istiyorum. Müdürün izin verirse tabii.
Abi tamam. Bu herif hayırdır ya?
Ne yapışkan adammış ya.
Boş ver, boş ver. Selim verir cevabını.
Yok yok. Koymuş kafasına bu dayak yemeden gitmeyeceğim diyor.
Seni tanımak çok güzeldi. Ben bu akşam uçağıyla gidiyorum. Ama eğer gelirsen sana Fransa'yı gezdirmeyi çok isterim.
Sebep?
Baş başa oluruz. Biraz yakından tanırız birbirimizi. Ha, unutmadan sana Paris'ten bir hediyem var. Bu senin.
Joseph, ne haber lan?
Selam.
Gidiyor musun kanka? Tam da alışmıştık ya. Bu ne bu? Hediye bana mı?
Hayır, hayır, sana değil.
Çok sağ ol be kanka. Oo, hem de kırmızı. Gerçi beni bozar bu ama olsun. Bu da bizim hediyemiz olsun.
Bu bana mı? Çok güzel. Çok teşekkürler. Yalnız bu ne acaba?
Cevizli sucuk Joseph'im. Böylesini Paris'te hayatta bulamazsın. Yesene. Aç ağzını, aç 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 aç. Aç. Bak. Heh, bak çok güzel oldun. Hadi güle güle. Hadi Joseph'im. Hadi.
Abi aşk olsun ya.
Daha neler?
Çok fenasın ya.
<laughs> Öyleyim vallahi öyle. Ama bakma yani özümde iyi insanım.
Vallahi komiserim, sizinle birlikte sorguya girmek büyük şeref benim için.
Harbi mi lan?
Allah canımı alsın komiserim. Arkadaşlar arayıp söyleyeceğim. Hava atacağım hepsine.
Sen amma yalakasın ya. Emin misin doğru adamı enselediğine?
Ayıp ettin komiserim. Kaçar mı? Torba torba toz çıktı çantasından. Hık mık etti. Güya babası polismiş.
Yapma ya.
Polis olsa ne yazar lan dedim. Git babanı da al gel buraya dedim. İkinizi üst üste koyar.
Tamam uzatma.
İçeride mi?
İçeride abi, içeride. Gel gel.
Hayırdır?
<laughs> Tokmak kafa. İzleyelim dedik.
Kaçmaz dedik.
Ne kaçmaz anlamadım.
Anlarsın canım, anlarsın.
Buyurun komiserim. Bizim torbacı. Tipine bakan da temiz aile çocuğu sanır. Ama... Yer miyim ben?
Bu mu senin torbacı?
Evet komiserim.
Ne oluyor ya?
Sorguya mı çekeceğiz bunu şimdi?
Siz buyurun komiserim. Ben sizi izleyeceğim.
Ha. Tamam peki. Soralım bakalım. Tunç Bey, size birkaç sorum olacak müsaade ederseniz.
Ne demek, buyurun komiserim.
Arkadaşlar çantanızda bir takım zararlı maddeler bulmuşlar galiba. Rica etsem onların çantanızda ne işi olduğunu açıklayabilir misiniz?
Ne yapıyor bu?
Hiçbir fikrim yok. Birinin cebinden düşmüştür herhalde.
Doğrudan sizin çantaya.
Benim çantaya.
Torba torba.
Torba torba.
Doğru dürüst cevap ver lan komiserime. Pardon komiserim.
Sizin bir ilginiz yok yani çantanızdan çıkan uyuşturucuyla.
Yok komiserim. Ben çantada taşımam. Genelde evdedir benimki.
Heh, söyledi.
Evde derken?
Şöyle sizin boylarda, kalıplı, hafif kel, hafif göbekli. Her gece bir doz almazsam gözüm uyku girmez.
Yapma ya! Tokmak kafa! Yapma!
Ya, vurma ya.
Allah Allah! Hem kel hem göbekli, öyle mi?
Ya, ya, Ya vurma ya. Ya baba yapma ya, baba.
Bir dakika, bir dakika. Ne babası ya?
Baba tabii lan gerizekalı. Oğlum lan bu benim. Tunç, oğlum. Tokmak kafa.
Nasıl ya? Bu Tunç o Tunç mu? Adilsiniz var ya. Resmen adilsiniz.
Yaklaşmayın. Yakarım kendimi ha.
Abi?
Mazlum değil mi o ya?
Ha o valla.
Öf mazlum. İn lan aşağıya.
İnmem. Yakacağım kendimi.
Yapma ya. Niye?
Niye olacak? O bilir kendini. Onun yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ne yapmışım lan ben sana?
Sen bilirsin ne yaptığını.
Abi ne yaptın çocuğa ya?
Lan saçma sapan konuşma. Ne yapacağım bu manyağa?
Ben anladım galiba. Seninle evleneceğimizi öğrendi herhalde. Bana da aşık biraz.
Ve Selin, İstanbul'un bütün delileri de sana aşık be kardeşim.
Lan!
Tamam abi tamam, demedim bir şey.
Yazık, iyice yandı kafası bu çocuğun ya.
Kıllı komiser. Mesut.
Şşş, şşş. Ne var lan, ne var?
Bu şarkı benden sana gelsin, tamam mı? Sevgilimi çaldı ama eminim bana gibi.
Dönecek.
Lan Mazlum! Mazlum bak bak sabrım taşıyor. İn lan aşağıya.
Seyit! Bırak bunu, benimle evlen. Ne olur be. Bak yakarım kendimi diyorum. Bırak, ne var şunda ya?
Ne o elindeki ne? Benzin mi?
Hayır, mazot. Benzin kaç para senin haberin var mı?
Heh, güzel. O zaman ben bunu rahat rahat döverim.
Mesut, Mesut abartma ne olursun ya. Kara sevda ne yapsın garip?
Senin de hoşuna gidiyor değil mi?
Ha çok çok tabii çok bayılıyorum ben.
Komiserim. Tamam dur bekle. Dur ne yakması ya? Tamam dur bekle konuşalım.
Mazlum, Mazlum.
Gelme, yakarım kendimi bak. Yakarım diyorum.
Neyi yakıyorsun lan, neyi yakıyorsun? Bırak bırak, mazot tutuşur mu lan öyle?
Tutuşmaz mı?
Ulan tutuşmaz.
Seyit!
Bırak.
Unutma beni.
Bırak diyorum Mazlum.
İleride boşanırsanız bak ara beni, tamam mı? Bir alo de ben gelirim.
Sus ulan, gir içeri.
See you. I love you, Seyit.
Yahu gel buraya, yürü yürü.
Aldı.
Bana bak. Bu hep bize mi oturacak?
Sessiz ol, duymasın ayıp olacak. Hem ne yapayım, kovayım mı kızı?
Dur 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 dur, sen zahmet etme. Şükran, senin içeride işin yok muydu?
Benim var da esas senin işin yok mudur?
Ne? Ne dedi bu?
Yani
Abicim seni karakoldan beklemezler mi? Yayıldın kaldın burada. Bak kadın daha hasta. Evde küçük çocuk var.
Kızım sen şaka mısın? Ha?
Mesut yapma tamam.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam, tamam.
bir dakika. Sen süper misin, çeşit misin?
Mesut.
Ne ayaksın kızım sen? Sen kimi nereden kovuyorsun ya? Kimi nereden? Sen kimi işe aldı seni?
Selin ablam aldı. Burada Selin Hanım'ın evi değildir. Yani bekar bir bayanın evi.
Zaten gel uzatma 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 lafı, ben ne diyorsam kısa kesme. Ha?
Sen bu kadının abisi misin? Değilsin. Akraba mısın? Değilsin. Evin beyi misin? Zaten değilsin. E senin zırt pırt iki kadının olduğu evde ne işin var?
Ay Şükran sana inanamıyorum gerçekten. Tamam Mesut tamam, sakin gözünü seveyim ya.
Bak Şükran bak bak bak. Sen beni tanımıyorsun tamam mı? Bana böyle ters ters abuk subuk konuşamazsın bana. Bana konuşamazsın. Benim bir ağırlığım var burada. Burada değil, benim içeride de ağırlığım var. Her yerde ağırlığım var benim. Uğraşma benimle tamam mı? Yoksa var ya.
Ne yaparsın?
Bak seni var ya. Sen.
Perişan ederim seni.
Çok mu erkeksin sen? O hareketler bana sökmez Mesut abi.
Oh.
7 tane abiyle büyüdüm ben. Onlar bile susturamadı beni.
Susturamayınca da zaten bize göndermişler.
Ay Şükran tamam ne olur bak ben seni anlıyorum. Sen iyi niyetlisin ama Mesut abim bu eve istediği zaman gelir, istediği zaman gider.
Bir daha da zor gelirim ben ya. Ha.
<laughs> Mesut, Mesut nereye?
Nereye olursa. Bir dakika daha durursam kendimi keseceğim burada sinirden. Dün ablaya bak ya, Dün ablaya bak ya. Kendi gelmedi. Köyün en manyağını göndermiş buraya.
Haydi kalın sağlıcakla.
Mesut, Mesut, Mesut gözünü seveyim bak.